Arkadaşlar merhabalar.
Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün A V M'ye geldik. Zeynep Yüsra ile birlikte. Evet. Oyun salonu böyle gördüğünüz gibi. Evet Zeynep Yüsra. Ne yapıyoruz?
Labubu açıyoruz.
Aa, çok heyecanlı. Hangi renk olduğunu biliyor musun? Tahmin edebiliyor musun?
Hayır ama ben bundan istiyorum evet.
Hangisinden istiyorsun?
Bir de bu. Bir de bu.
Hangisi? Zeynep görmedi.
Bu.
Zeynep Yüsra.
Bu, bu, bir de bu. Gizli olan.
Ay çok güzel duruyor ama. Çocuklar çok meraklıyız. Siz de merak ediyor musunuz? Hangi renk çıkacak acaba? Hadi bakalım Zeynep Yüsra. Ay ben çok heyecanlandım. Dur. Dur açma. Dur. Evet. Aa, çok heyecanlandım Zeynep.
Gizli olan çıktı.
Ne çıktı? Hangi renk sence Zeynep Yüsra?
Bence gizli olan çıktı çünkü delikten yapılıyor. Ya sarı çıktı.
Çok heyecanlandım. Arkadaşlar biz çok heyecanlandık. Siz de heyecanlandınız mı? Hangi renk çıkacak acaba?
Tamam.
Zeynep Yüsra açmaya çalışıyor şu an.
Açamıyor. Bu ne?
Açılmıyor. Ben yardımcı olayım mı?
Olur.
Bakalım Zeynep Yüsra bakayım. Nasıl açacağız? Hadi ben şuradan tutayım, çekiyoruz. Hadi bakalım. Hadi Zeynep Yüsra açılacak gibi. Bir dakika yardımcı olayım ver. Çok heyecanlısın. Arkadaşlar açılmıyor. Evet şöyle oyun odası, oyun salonu çok güzel.
Arkadaşlar oyun salonunda giyeceğim diyorsanız.
Aa Zeynep Yüsra ya.
Bunu açamadım da.
Zeynep Yüsra açabildin mi?
Açtım.
Aa açıldı çocuklar. Hadi bakalım ne çıkacak? Çok meraklandık. Aa, süper. Süper.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Hangi renk çıktı? Aa yeşil mi Zeynep Yüsra?
Mavi herhalde.
Yok yeşil bak.
En istediğim çıktı.
Evet harikasın. Beğendin mi?
Evet çok beğendim.
Arkadaşlarına da göster.
Böyle.
Ay, çok güzel, çok tatlıymış. Evet arkadaşlar Zeynep Yüsra çok mutlu oldu.
Ne yapıyorsun şu an?
Takıyorum.
Aa, çok güzel durdu.
Arkadaşlar bunları ben saklayacağım.
Evet, şu an ne yapıyoruz Zeynep Yüsra?
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Anne işte.